Doğum günümden bir gün önce arkadaşlarım sürpriz yapmak için geliyorlar. Birçok şeye bağlıyım.
Gel gel. Gel gel görsün seni.
Güçlükle yürüyorum cama doğru. Ve cama geldiğimde çok zor ayakta duruyorum.
Canımın içi.
Çok zor nefes alıyorum ve çok zor konuşuyorum.
Ben size dilek tut üfleyelim. Hadi.
Bir dilek tut diyorlar bana. Sağlık diliyorum. Benim için üflüyorlar mumu.
İyi ki doğdun.
Ve sonra hemşireye artık dayanamıyorum, götür beni diyorum.
İyi ki varsın.
Doğum günümde yiyemediğim pastayı annemle beraber üflüyorum ve 38 yaşımı böyle karşılıyorum. Sonrasında acılı günler birazcık daha devam ediyor. İlk 2022'nin Ocak ayında öğrendim meme kanseri olduğumu. İlk önce kemoterapi aldım. Üçlü pozitif bir türüydü meme kanserinin. Kemoterapinin ardından mastektomi oldum. İki meme de boşaltıldı ve yerine silikon takıldı. Onun akabinde de radyoterapi gördüm, ışın aldım. Ve 2023'ün sonlarına doğru artık sonlanmıştı. Lösemi olduğumu da 2024'ün Eylül ayında öğrendim. Çok ani oldu benim için. 8 ay kadar bir tedavi sürecim oldu. Yarısı hastanede, yarısı evde devam etti. Biraz izole bir yaşam sürdüm. Üzüldüm tabii ki. Bir de meme kanseri sürecinde dışarıda olabiliyordum bir şekilde. Yani belki aktif olarak çalışamıyordum ama kendimi iyi hissettiğim günlerde masal anlatıyordum yine ormanda çocuklara, bir şekilde çocuklarla oluyordum. İşte yine dans etmeye devam ediyordum dışarıda da. Ve daha kolaydı benim için. Lösemi olduğumu öğrendiğimde hastanede yatacak olmak ve izole yaşayacak olmak birazcık beni tedirgin etmişti. Onun dışında kabullendim, yani kabullenme sürecim o kadar uzun sürmedi. Hemen hızlıca hareket ettim. Hatta öğrendiğim gün eve gittim. Çok az bir zaman verdiler bana. Teşhis kondu. Dediler ki birkaç saat sonra yatıracağız sizi. Hatta şimdi yat dediler. Ben izin istedim 3 saat. Eve gittim. Ne yapacağım, ne yapacağım? Kuaföre gittim. <laughs> Hastaneye bakımlı bir şekilde yatmak istediğim için. İşte birazcık bakım yaptırdım kendime. Sonra eve gittim, evimi temizledim. Hani dönebilir miyim, dönemez miyim diye. Sonra işte eşyalarımı topladım, geldim, yerleştim. Camın arkasındaki dostlarım, akrabalarım, annem. Annem zaten hep yanımdaydı, refakatçimdi, benimle birlikteydi. Oğlum. Hep bana destek oldular. O sürede de Yine dans etmeye devam ettim. Ayakkabılarımı giydim ve makinalara bağlı olsam da bunu sürdürdüm. Güzel bir şekilde atlattığımı düşünüyorum ve bunun da herkese umut olmasını istiyorum. Benim can verdiğim bir canlının bana can vermesi benim için çok duygusal bir süreçti. Hala da bunun yoğun duygusallığını içimde taşıyorum. O olmasaydı şu anda bu konuşmayı yapıyor olmayacaktım. O yüzden en çok oğluma teşekkür ediyorum. Önce sağlık deriz. Bu böyle laf ola söylediğimiz bir şeydir ama gerçekten öyle. Önce sağlık. Parayı, bugün paranız varsa yersiniz. İşte yarın olmayabilir, daha az yersiniz. Malınızı, mülkünüzü hiçbir yere götüremezsiniz edinseniz de. En değerli olan şey sağlık. Vazgeçmesinler. Vazgeçmeyin, vazgeçmeyin. Çünkü inanmak çok önemli. Ben inandım, çok inançlıyım. Başaracağıma inandım. Ve sevdiklerini tutunsunlar. Sevdikleri insanlar mutlaka onlara güzel enerji verecektir.